Bu yeni yapılan atamalarla beraber hastanemize beş tane acil hekimi, bir kardiyoloji uzmanı, bir beyin cerrahisi ve bir radyoloji hekimi.
Şey, Alo Hasan abi, çocuk nerededir bulamıyoruz onu.
Toplam sekiz tane hekimin ataması yapıldı. Ee, şu anda hekim sıkıntımız e, kalmadı e, diyebiliriz.
Ha, filmini doktor hanıma gösteriyorum da filmde gördüm de e, şey doktor hanım bakıyorum da yerini neresiydi zaten abi yerini?
E, bu bölgede travma hastaları çok fazlaydı. Trafik kazası. Bu nedenle bir beyin cerrahisi ihtiyacımız vardı. Onun ataması yapıldı.
Evet.
E, kardiyoloji hekimimizin tayini çıkmıştı. Çıkan arkadaşımızın yerine de atama yapıldı.
Parmakla dış tarafıyla küçük parmakla topuğu arasında dar boyu şeyi.
Ve en büyük sıkıntıyı acilde çekiyorduk. E, bizim e, yazın acildeki hasta sayımız altı yüz e, civarında oluyordu.
Tam şey abi yıkacı başhekimliğe gelebilir mi? Ya da bir buçukta doktor hanımın polikliniğe de gelsin.
E, bu nedenle acilde mevcut olan beş hekimin yerine bir beş tane daha atama yapılarak acildeki hekim sayımız ona çıktı.
Orada çünkü filmine baktık bir şey göremedi doktor hanım. Hiçbir şey göremedi ondan. Çünkü elindeki biliyor. E, bir buçukta polikliniğe gelsin abi.
E, biz dediğimiz gibi ilk e, göreve başladığımızda hasta göçünü önleyeceğiz diye söylemiştik.
Zaten doktor hanım bir müdahaleye gidiyor. Ondan sonra polikliniğe gitsin. O filmde bir şey gözükmüyor ön filminde yani. Baktık ona filmini baktık. Bir buçukta polikliniğe abi.
E, pazartesi günleri buranın hafta günü biliyorsunuz.
Olcay Hanım'ın polikliniği.
Biz gelmeden önceki buradaki poliklinik sayısı
Olcay Hanım'ın. Öyle dersin. Orta, yok ortopedi uzmanı.
bin iki yüz civarındaydı.
Evet. Tamam abi tamam.
Ee, dün itibariyle acilde bakılan hasta sayımız iki bin.
Görüşürüz. Müdahale polikliniği gözüküyor ama bakabilir. Tamam. Tamam abi görüşürüz.
Ee, diğer günlerde e, buradaki ortalama hasta sayısı sekiz yüz dokuz yüz iken şu anda diğer günlerdeki ortalama hasta sayımız bin üç yüz civarında. Yaklaşık yüzde elli civarında bir e, hasta sayımızda artış oldu. Yatak doluluk oranlarımız yüzde doksan civarında. E, dolayısıyla e, biz hakikaten bu e, bölgede bir hasta göçünün önlendiğini düşünüyoruz. Keza bunu Akçaabat'taki e, yönetici, başhekim, başhekim yardımcısı arkadaşlarla görüştüğümüzde Vakfıkebir'in e, artık e, bu bölgeden e, çok fazla hasta gidilmediği şeklinde e, kendilerinden bir görüş aldık. Cihaz olarak da e, yaklaşık bir ay içerisinde yeni kurulan M R cihazımız da hizmete girecektir. Hastanede tıbbi cihaz olarak da hiçbir eksiğimiz yoktur. Endoskopi, kolonoskopi yani mide ve bağırsak sistemine hortum atmayla beraber bu görüntüleme işlemi başlamıştır. Tomografimiz mevcuttur. E E G'miz, E M G'miz, solunum fonksiyon testimiz, ekomuz, eforlu E K G'miz. Yani kısacası e, tıbbi cihaz olarak M R'da hizmete girdikten sonra endoskopi ve kolonoskopi de hizmete girerek e, bir eksiğimiz kalmamıştır. E, bize destek veren büyüklerimize de teşekkür ederiz.
Ee, Sayın Başhekimim, bizler sizi tanıyoruz ama vatandaşlarımız da tanısın istiyoruz. Bize bir kendinizi tanıtır mısınız kısaca?
Ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. Yaklaşık beş yıl bir pratisyenlik yaptıktan sonra iki bin beş yılında yeniden Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde nöroloji hekimliğine başladım. Ee, dört yılda nöroloji hekimliğini bitirdim. iki bin dokuz yılında Numune Hastanesi'ne tayin oldum. iki yıl orada nöroloji hekimi olarak çalıştıktan sonra iki bin on bir on iki yılında e, Vakfıkebir'e e, tayin oldum ve iki bin on iki yılından beri burada hizmet vermekteyim. Evli ve üç çocuk, üç kız babasıyım diyelim.
Vakfıkebir Devlet Hastanesi Başhekimisiniz zannedersem.
Evet.
Teşekkür ediyorum.